Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle emzirme önlüğü dikeceğiz. Kullandığım kumaş müslin, boyut olarak da 80'e 100 santim. Boyuna bağlamak için de 2 adet şerit kestim. Şeridin eni 10 santim, boyu da 50 santim. Şeridi ikiye katlayıp ütüledim. Şimdi önlük kısmına geçeceğiz. Önlüğümün boy kısmı 80 santim, en kısmı da 100 santim. Bu ölçülere göre mutlaka desenimizin yönünü belirlememiz gerekiyor. Şimdi şeritlerimizi dikelim. Şeridimi böyle ikiye katlayıp uç kısmından başlayarak dikiyorum. Alt kısmını açık bırakmıştım. Buradan çeviriyorum. Çevirdikten sonra tekrar ütülüyorum ve uç kısmı temiz olsun diye overlock geçiyorum. Bu arada önlüğümün kenarlarını da overlock geçtim. Daha sonra atma yapmaması için. Şimdi önlüğümün üst tarafına bırakıp kenarlardan kıvırıp dikmeye başlayacağım. Öncelikle sadece üç kenarını dikiyorum. Şimdi açık bıraktığımız üst kısımdan dikim yapacağız. Kumaşımı ikiye katlıyorum. Daha sonra katladığım yerden 20 santim ölçüm alıp daha sonra işaretliyorum. İşaretlediğim bu yere de şeritimi yerleştiriyorum. Daha sonra iğneliyorum. Şimdi kumaşımı katlıyorum. 1,5 santimden katlıyorum. Daha sonra da düz dikişini yapıyorum.
Burada dikkat etmem gereken şeritleri de içe alaraktan düzgün bir şekilde dikim yapmak. Diktikten sonra bu şekilde gözüküyor. Yine sabit durabilmesi için şeridin üstünden de bir dikiş attım. Emzirme önlüğüm bu şekilde bitti. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiler.